Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Alya Doğan'ın evine geldim. Bakalım evdeler mi? Kapıyı çalalım. Bakalım çalalım kapıyı. Evdelermiş mi acaba?
Uh-oh.
Çocuklar korkmayın korkmayın. Alya Doğa'ya gelmiştim. Alya Doğa nerede acaba? Alya Doğa'yla biz sözleşmiştik. Onunla birlikte oyunlar oynayacaktık. Aa, şaşkınlar kapıyı da açık bıraktılar gittiler. Emir, Yağız. Korkmayın korkmayın benden. Gelin gelin buraya. Hadi kapıyı kapatın. Alya Doğa'yı arıyorum. Alya Doğa'yla biz sözleşmiştik. Oyunlar oynayacaktık. Nerede acaba Alya Doğa? Bir arayalım bakalım. Hadi gelin arayalım birlikte Alya Doğa'yı. Arıyorum arıyorum. Telefonlarını da açmıyor. Nerede ki bu şaşkın kız acaba? Mutfağa bakalım. Nerede acaba? Bu şaşkın kız nereye gitti acaba? Çocuklar nerede ya? Ama bak ben çok üzülüyorum. Alya Doğa'yı bulamazsam nasıl oyunlar oynayacağız birlikte? Yağız, nerede Alya Doğa? Ablan nerede acaba? Hadi gidelim birlikte arayalım. Allah Allah, bu şaşkın kız nereye gitti? Yağız, nerede ablan? Ama nerede ya? Benim canım çok sıkılıyordu. Oyun oynamak için sözleşmiştik. Nereye gitti acaba bu şaşkın kız? Emir, Yağız, hadi bulalım birlikte. Vav, burada bir sürü de oyuncaklar varmış. İşte ben bu oyuncaklarla oynamak için gelmiştim buraya. Evet Emir, baksana çok güzel Nerf tabancalar da varmış. Ama ben bebeklerle oynamak istiyorum Emir, tamam mı? Hadi birlikte gidelim. Başka nerede olabilir acaba? Burada yok. Mutfakta da yoktu. Koridorda da yok. Allah Allah.
Bu kapı neden kapalı?
Aa, bu kapı kapalı. Bir de burada bebek de asılı, bakar mısın? Çok tatlı. Ay, bu oyuncak bebek benim çok hoşuma gitti. Acaba Alya Doğa bana verir mi oynamak için? Acaba burada olabilir mi? Burada bebek var. Yoksa Alya Doğa burada mı? Hadi bakalım birlikte. Hadi açın bakalım çocuklar, orada mı?
Uh-oh.
Aa, bak şaşkın kıza bak. Bana dedi ki hem birlikte oyunlar oynayacağız. Bak bir de uyuyor. Alya. Alya. <laughs> Sakin sakin sakin. Ay. Ama siz nasıl uyandırdınız Alya?
Aklım çıktı.
Alya Doğa'nın aklını aldınız çocuklar, ne yapıyorsunuz? Alya korkma korkma. Seninle görüntülü konuşmuştuk, unuttun mu?
Ha, o sen miydin?
Evet bendim Alya Doğa. Hani birlikte oyunlar oynayacaktık.
Okay.
Şaşkın kız niye uykuya daldın?
Unutmuşum.
Okuldan gelince beni unuttun galiba. Ama dün konuşmuştuk. Birlikte oyunlar oynayacaktık. Hadi oynayalım. Alya Doğa gel hadi bana bir şeyler ver bakalım. Benim karnım çok acıkmıştı ama ya. Abur cubur var mı Alya?
Var.
Hadi birlikte yiyelim o zaman. Bu çocuklar da burada kavga ediyorlar galiba. Ay Alya Doğa beni bekle. Beni bekle.
Gözüm.
Alya Doğa gözlüğünü taktın mı? Hadi gidelim birlikte o zaman.
Evet, ben çok
Hadi ben abur cubur yemek istiyorum. İlk önce bir karnımı doyurmam lazım. Alya Doğa hadi, benim karnım çok acıktı ama yeter artık.
Ceviz ister.
Ceviz mi? Cevizi de çok severim. Çok sağlıklıydı zaten. Yiyebilirim. Evet evet. Anne daha verir misin? Kola çok zararlı.
Kola.
Kola içmiyorum çocuklar. Kola çok zararlı.
Fare kanından yapılıyor.
Hayır. Evet kendiniz, anneniz, babanız yapsın ha.
Ama kola fare kanından yapılıyor.
Ay çok iğrenç, sakın söyleme onu. Ben zaten içmiyorum. Siz de içmeyin tamam mı? Sakın almayın süt için, meyve suyu için. Ama meyve suyu da kendiniz yapın tamam mı?
Zaten
Neyse neyse Alya Doğa hadi benim karnım çok acıktı. Hadi daha oyunlar oynayacağız çocuklar.
sana çikolata vereyim mi? İster misin cici bebe?
Cici bebe mi? Cici bebe sevmiyorum. Cici bebe sevmiyorum.
<laughs>
Ben bebek değilim ki Alya Doğa ya. Neyse şuradaki kekleri bir yiyeyim ben.
Yağız Kartal vardı.
Ay çok tatlıymış bu kekler. Neyse hadi şimdi artık birlikte oyunlar oynamaya geçelim. Alya Doğa hadi.
Hadi odama gidelim.
Hadi gidelim. Hadi yürüyün bakalım.
Bugün ben safmışım galiba. Annemin yatağında uyumuşum.
Aa, nasıl yatağında uyuyakaldı? Bence kesin çok yoruldun. Ondan Alya Doğacığım. Hadi geliyorum, ben de geliyorum. Beni bekleyin, beni bekleyin. Beni unuttunuz.
Ama
Bakar mısın? Bir sürü bebekler var Alya.
bak.
Aa, bunun ismi neydi unuttum, ben bunu biliyorum.
Cici bebe.
Cici Bello muydu bakayım?
Cici bebe.
Evet Cici Bello. Aa, Ali Doğa bunun gözü ne olmuş böyle?
Gözünü rujla boyadı.
Yağız Kartal gözünü rujla mı boyadı? Aa, şaşkın Yağız'a bak ne yapmış bebeği.
Gerçek.
Çok da güzelmiş aslında.
Bak yine gözü şöyle oluyor bak. Gözü şöyle.
Bakayım.
Bu da var.
Aa, çok güzelmiş hepsi. Tamam tamam hepsini oynayacağız çocuklar. Hiç merak etmeyin.
Ya.
Şimdi ne yapalım? Bu bebekleri buraya yatıralım. Hadi yatıralım çabuk çabuk.
Hayır, ben bunun ismini unuttum.
Emir, Emir benim gitmem gerekiyor ama çabuk çocuklar oynayalım. Yoksa annem babam beni çok merak ediyor.
Sen annem ya. Bak bir şey söyleyeceğim.
Annem benim mi? Kırmızı başlıklı kızın evinde yaşıyor. Sen bilmiyor musun?
Mama like ismi.
Mama Lek Lex mi? Değil, hayır. Neyse hadi çocuklar gelin gelin. Annem arıyor. Annem arıyor beni. Gitmeliyim çabuk çabuk.
Bana. Hayır.
Gitmeliyim. Bir dahaki sefere yine gelirim Alya Doğacığım. Tamam biliyorum çok özledim beni ama Alya Doğa sen de çok şaşkınsın. Uyuyakalmışsın ya. Ay şu bebekler de çok güzelmiş. Emir baksana çok tatlı.
Ama sana verdim bir şey diyecek.
Neydi? Aa, Ali Doğa bana bir şey hediye edecekmiş. Acaba ne hediye edecek?
Bunu edecek, bunu hediye.
Hediyeleri çok severim. <gasps> Evet bu balerin bebeği çok sevdim ben. Bana mı hediye ediyorsun Alya Doğacığım?
Alabilirsin.
Çok teşekkür ederim ya. Baksana çok güzel balerin bir bebekmiş bu. Ay ben bunu alayım hemen gideyim. Evet çocuklar benim gitme zamanım geldi. Bebek için de çok teşekkür ederim Alya Doğacığım.
Al bu da senin olsun.
Onu da mı bana veriyorsun? Aa maymun da verdi ya.
Bunu niye attın?
Atmadım ki elimden düştü. İki tanesini tutamıyorum. Benim bir sürü elim yok ki. Alya Doğa unuttun mu?
İki tane elim.
Neyse çocuklar annem beni daha çok merak etmeden benim gitmem gerekiyor artık. Hadi kaçın bakalım içeri girin siz de çıkmayın.
Biz de gelsek ya. Biz de sizinle gelebilir miyiz?
Anneniz merak eder.
Annem izin veriyor ama.
Hayır. Olmaz ama siz burada durmanız gerekiyor. Anneniz sonra bana çok kızar, bir daha beni eve kabul etmez çocuklar. Tamam mı? Anlaştık mı?
Ama.
Şimdi ben gidiyorum. Siz benim arkamdan kapıyı çok güzel kapatıp kilitleyin. Ben yine geleceğim Ali Doğa, seni arayacağım.
Sen bana diyorsan Araba büyümüş.
Tamam Yavuz. Çocuklar yine görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ya Emir, benim canım sıkıldı. Senin de canın sıkıldı mı?
Sıkıldı.
Hadi gel birlikte anneye bir şaka yapalım.
Evet. Yapalım. Abi ne şakası yapacağız?
Senin elini boyayalım, sana böyle ağlıyor gibi yap, anneyi kandıralım.
Yapalım o zaman.
Hadi gel Emir, malzemeleri alalım mutfaktan.
Evet. Alalım şimdi malzemeleri.
Bize lazım olanlar bunlar.
Evet. Bunlar. Şimdi gidiyoruz. Şişirdik var. Şimdi.
Şimdi kırmızıya boyayacağız elini.
Ama ilk önce kürdan olmadı.
Ama ilk önce bir kürdanımızı açalım.
Evet.
Emir hadi gel eline uygulayalım onu.
Evet. Ben Allah! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne yaptın acaba?
Eline sürüp sonra da bunu koyacağız. Sonra kürdanı böyle yapacağız. Şöyle yapalım ki daha da annem gerçekçi gibi olsun.
Evet.
Hadi gel şimdi şuralarını kırmızıya boyayalım. Ben elini şimdi bunu boyayıp kan akıyormuş gibi yapacağım.
Evet.
Annemin bir tepkisini ölçelim. Bize kızacak mı yoksa korkacak mı? Heh, tamam oldu Emir. Ben anneye sesleneyim.
Aa, Yavuz da burasını ne kadar çok dağıtmış.
Anne, kardeşimin eline kürdan battı.
Ne oldu anneciğim?
Çabuk gel bak.
Oğlum ne diyorsun sen? Ne kürdanı anneciğim?
Evet, kürdan battı eline.
2 dakika yalnız bıraktım sizi. Ay ne oldu annem? Emir. Emir ne oldu anneciğim? Yavuz nasıl oldu? Hii, ne bu? Bu kürdan elinde ne? Ay olamaz. Ne oldu eline Emir? Ne yaptınız siz?
Biz oyun oynuyorduk. Oyun oynarken eline battı.
Oğlum sizi 2 dakika yalnız bıraktım. Odanı toplamaya gittim. Anneciğim nasıl oldu bu? Oğlum çok mu acıyor? Yavuz ne oldu anneciğim bu çocuğun eline böyle?
Biz şimdi burada oyun oynuyorduk.
Ay nasıl çıkaracağız şimdi bu kürdanı?
Oyun oynarken eline battı.
Ya sizi 2 dakika gerçekten yalnız bırakmaya gelmiyor. Çocuklar niye böyle yaramazlıklar yapıyorsunuz?
Sana bir sürprizim var, söyleyeyim mi?
Ne oldu anneciğim? Ne sürpriz? Niye gülüyorsun? Ne oldu? Aa, annem dur acıtacaksın. Emir bu ne?
Sana biz şaka yaptık.
Oğlum ne şakası yaptınız siz bana? Aklım gitti, şuraya bak. Bir de elini boyamışlar sizi gidi yaramazlar.
<laughs> Canımız sıkılmıştı, seni bir kandıralım dedik.
Ya aklımı çıkardınız çocuklar. Oğlum böyle kandırma mı olur anneciğim? Gerçek zannettim gerçekten de. Bu kürdanı nasıl böyle yaptınız siz?
Ellerimi
Bak bak bak. Aa, ben de bunları korkudan görmüyorum. Yapıştırıcıyla mı yapıştırdınız anneciğim?
Evet. Yapıştırıcıyla yapıştık ama seni korkutmayı başardık.
Beni korkutmayı gerçekten başardınız. Ömrümden ömür gitti. Dedim ki o kürdanı nasıl çıkaracağız şimdi acile gidip de. Hay Allah ya. Anneciğim böyle bir daha şakalar yapmayın. Ama dur, vazgeçtim. Ben de size çok kötü şakalar hazırlayacağım. Hazır olun.
Yapamazsın sen bize şaka.
Yaparım, ben de size yapacağım ama gününü söylemeyeceğim.
Ya bunlar çıkmıyor ya, çıkmıyor.
Emir anneciğim nasıl yaptınız bunu böyle?
Bu keçeliyle boyan buraları kanadı gerçekten de.
Çıkmıyor bunlar. Burası ne oldu?
Buraları gerçekten de kanadı.
Ya yalan atma ya.
Nasıl gerçekten kanadı?
Çıkmıyor.
Aa, şaka yaptım, yine kandın. <laughs>
Oğlum kandırıp durmayın beni anneciğim.
Burasını keçeli boyayla boyadık.
Lütfen bir daha böyle şakalar yapmayın. Gerçekten
Su içince, suyu şey yapınca, elini yıkayınca gidecek o boyalar.
aklım çıktı. Emir koş anneciğim yıka bakalım çıkacak mı ya? Ah sizi gidi küçük yaramazlar. Şaşkın Emir ne yaptırdın elini anneciğim sen böyle? Bana şaka yapayım derken eli kaldı böyle bak görüyor musun Yavuz ya? İyi hadi bakalım gel Emir yıkayalım bari elini annem, başka türlü olmayacak. Hadi gel kalk kalk kalk.
Hadi gel gel.
Hadi kalk küçük adam kalk. Yürü. Ay Allah'ım bak ne yapmışlar elini de bir de böyle gerçekten kanamış gibi olmuş. Tüh.
Bak şu kırmızı yerlere hiç çıkmaz.
Çıkmaz nasıl çıkacağız bakalım. Şimdi yandık işte. Esas çıkmazsa siz o zaman göreceksiniz bakalım şakayı. Anneciğim ne oldu?
Ayağım düştü.
Mesut Emir nasıl düştün anne? Skuterı sürerken mi düştün? Ay morarmış da anneciğim. Eline ne oldu? Elinde mi kanıyor yoksa? Hii, elinde kanamış. Ne yapsak annem ya? Yara bandı mı getirsem ben sana? Ne yapsam acaba? Hay Allah annem ya. Nasıl düştün bu kadar ya? Skuter da yerde bak. Hey Allah'ım ya. Anneciğim dikkat etsene. Bak burası tırtırlıyorlar annem. Ne oldu bakayım? Ay bacağına bakayım ne olmuş? Hii, buralarında morarmış Mesut Emir. Ne yaptın anneciğim sen ya? Tüh. Çok mu acıdı? Abin nerede peki? Nerede anneciğim?
Akşam.
Ne olmuş? Evet annem nasıl morardı annem oraları. Nerelere çarptın sen böyle? Ay çok kötü olmuş ya.
Bak elim kanadı.
Elinde kanamış tüh. Aa, dur bisiklet geliyor, çekil çekil çekil. Kaç ada geliyor, çekil. Hay Allah annem ya, nasıl düştün skuterdan bu kadar? Kalkabiliyor musun peki? Kaldırayım mı seni? Hadi gel kaldırayım, tut elimi. Tut tut tut. Ay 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 tamam annem tuttum. Hadi bin bakalım, sürebiliyor musun skuter anneciğim? He? Ne oldu? Kim geldi?
Üzüm. Üzüm.
Aa, Ada gelmiş. Üzüm mü? Üzüm mü istiyorsun? Aa, üzüm ne yapacaksın anneciğim? Boş ver üzümü harbi. Bak daha oralara çıkmaya çalışıyorsun. Hani senin bacağın morarmıştı. Anneciğim çıkma çıkma, yine düşersin oradan baksana. Boş ver annem ya. Gel ben sana başka üzüm veririm anneciğim. Onlar çok küçük. Baksana daha ne kadar küçük olmuşlar. Erik mi? Erikler de kızarmış ki çok üstte kalmışlar. Erik yok. İyi tamam hadi gidelim madem. Hadi git yürü, geliyorum ben de. Dikkat et ama yine.